I smell free.
Merhaba arkadaşlar, ben Weliq Gaming'in yeni bir Bully videosu hoş geldiniz. Bully Anniversary Edition'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son neler yapmıştık aslında hiç hatırlamıyorum. Ha doğru, manita falan yapmıştık bir tane. Manita yapmıştık. İşte kız öpmüştük falan, klasik. Birkaç tane görev yapmıştık, onun dışında çok bir şey hatırlamıyorum. Ben bir derse gideceğim. Ne dersi var bilmiyorum ama inşallah kimya vardır. Oo, kavga var. Ama ders başladı, ben derse gideceğim. Ders önce gelir benim için. Ders bitsin sonra kavga ederiz beraber. Hangi ders? Evet, kimya dersi. Çok iyi. Kimya 2. Hadi bakalım.
Please go to your lab stations.
Lütfen laboratuvar istasyonlarınıza gidin.
Get too creative now, and for God's sake, don't eat anything.
Peki hocam. Çok abartmayın ve lütfen bir şey yemeyin dedi. Niye yiyelim ki? Ben onu anlamadım.
Keep up the good work. You're almost done.
Tamam. Bu arada hangi işaret gelecekse önceden haber veriyor.
You have a future in chemistry.
Böyle git gel yapıyor tuş. Farkındaysanız. Ben onu fark ettiğimden beri bayağı rahatladım.
Job. Keep paying attention. You're a regular budding scientist, Mr. Hopkins.
Sen gayet bu işi iyi yapıyorsun Bay Hopkins tarzı bir şey söyledi.
Straight up awesome.
Evet, artık koku bombası yapabiliyoruz. Kimya setimizde. Güzel.
I said I'd do it.
Ben bir göreve gideyim. Öğretmenin hayvanı diye başarı geldi yalnız. Hoş değil yani. Hoş değil. Oo, güneş enerjili abi. Ne haber abi?
Come on, man.
Neyse, sizle uğraşamam şimdi. Ben göreve gideceğim. Görev. Görev. Koş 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 koş. Gir. Görev neymiş? Defend Bucky. Hadi bakalım, Bucky'yi koruyalım.
Sorry.
Üzgünüm.
Sorry about that out.
Bunun için üzgünüm Piti. Git ya geri git.
Stop, Gary.
Şunu izlemeye çalışıyorum.
Trying to watch this. Ah, swim team.
Aa, yüzme takımı.
Intellectual stuff.
Aman ne işe yaramaz şeyler.
So, tell me, Petey, do you like watching the girls in their swimming
Söyle Piti. Kızları izlemeyi seviyor musun? Onlar yüzerken falan işte şey yapmalarını falan.
male-dominated fantasies? Gary, just get out of the way. Oh, Marion, show me your breast again.
Mario show me. Ne diyorsun geri ya Allah aşkına.
Like the boys on the team. Yeah, right, Gary. Which is it, Petey? I see you guys are getting along as usual. Just
Siz gençler de aynı şekilde tartışmaya devam ediyorsunuz tarzı bir şey söyledi.
turn him into a man or a woman or something.
Onu bir erkek ya da kadın tarzı bir şey yapayım. İkisinden biri yapmasını zorluyorum dedi.
Ah, Peace Stain. Good to see you. Listen, Jimmy, I need a favor.
Ah, seni gördüğüme sevindim.
Bucky went to the auto shop to get some parts for his science project.
Jimmy, bir ricam var. Bucky başı belada.
He hasn't come back yet. I think he might be in trouble.
Yani onu koruman gerekiyor. Başı daha ciddi belaya girmeden.
Please? Why don't you go yourself?
Neden sen gitmiyorsun?
I've got homework.
Benim ev ödevim var. Ha, tamam, korkuyorum.
Okay, I'm frightened. And I've got a weak bladder.
Ben zayıfım.
I think the bullies might have gotten him.
Hani işe yaramazım.
Please, I'll pay.
Onları dövemem.
I see.
Lütfen para ödeyeceğim.
It's a good chance to show Russell who's in charge around here.
He. Bu görevi yaparak Russell'a bir şeye benzediğini kanıtlamak için iyi bir şans dedi geri.
Now run along, Pea Stain, before you mark the carpet. Yes.
We've got to take care of Russell and his boys.
Evet. Russell ve onun yandaşlarına, çocuklarının icabına bakmalıyız.
That, take care of
Sonra okul bizim olacak.
I don't want the school. Yeah, well, I do, pal, and I intend to go help that door.
Ben okulu istemiyorum. Evet, bunu yapacağız ve ben bunu görüyorum.
And what are you gonna do?
Hadi şimdi bu çocuğa yardım et.
I've got planning.
Peki sen ne yapacaksın? Benim yapacak işlerim var.
Knock it off.
Ya kes şunu.
Stop.
Pardon. Dur. Pardon. Bu Gary tam bir manyak ya. Gary harbi Gary bu arada ya. Hani çeviresim bile gelmiyor da hadi neyse diyorum.
Someone would cause some trouble.
Sapanımı alayım.
This whole school is rotten to the
Hatta bir dakika dinamit. Ben bir dinamit falan alayım ya. Hatta şunu alacağım. Ya kaşındırıcı. Pardon bu arada. Yani neyse direkt yumruk yumruğa gir. Erkek gibi gir.
Come on, Bucky. Fight back.
Gel lan buraya. Üf. Şöyle bir düş bakayım yere. Hop. Şöyle çat diye bir yapıştırayım ağzına. Çat bir de kafa atayım. Çok iyi. Bucky'ye garaja gitmesine yardım et dedi. Görev olarak. Durun abi. Şu sopayı bir alabilir miyim? Teşekkürler. Çat çat çat. İkisini aynı anda dövüyorum. Öf. Jimmy be. Jimmy Hopkins be. Aynen aynen geri döneceğim tarzı bir şey söyledi de. Bak şu an geldi. Tamam. İhtiyacı olan şeylerini aldı. Tamam, Bucky'nin oto dükkanından çıkmasına yardım et dedi ve çat. Şöyle bir döveyim sizi ben. Şöyle bir döveyim size. Şöyle bir vurayım ağzını yüzüne.
Move it.
Gel. Şöyle bir bitiriş hamlesi yapayım. Öf öf. Şamar manyağı yaptık.
So what if I'm confused?
Heh, öyle düşersin işte. İşte bu kadar. Lanet olsun çocuklar, durun. Geride durun. İyi, ne kadar iğrençsin ya.
Nice to know there's a violent, crazy old man on campus.
<laughs> Bir yaşlı adamın bu tarz bir yerde olması güzel bir şeydir ve artık kaykayımız var.
Thanks, Timmy. That's great. Here.
İneklere olan saygımız 5 arttı. Bu illere kabalar olan saygımız da 10 düştü.
That's that nonsense dealt with. Stick it in your ear.
Bir dakika, bir dakika. Süreceğim, kaykayı süreceğim de. Ha, dijital olsun ya. Şey, kontrol. Bir dakika, seni bir döveyim. Kaykay kontrollerini çözmeye çalışıyordum ya. Yukarı ok sürmek. Tamam, ileriye doğru gitmek. Sonra.
How's it hanging?
E abi. Ha tamam çözdüm. Çok pardon. Direkt koşma tuşu yerine şeye basıyoruz. Tamam anladım.
You got problems, bozo. Let me guess.
Hatta basılı tutmamız yetiyor. İyi ya, koşmaktan daha hızlı gidiyoruz en azından artık. İyi. Sıradaki dersimiz ne acaba bu arada? İngilizce mi ya?
Tolerance.
İngilizce ise denerim bir tekrar ya. Olmadı kaçarız dersten çıkarız.
You got some
Ama yani İngilizce olmasın ya mümkünse. Of yakalıyordu bu arada. Şu anda kimseye yardım edemem. Derse yetişeceğim. Ders aşağıdaymış. Ya her seferinde aynı hatayı yapıyorum bu arada ya. Salın beni. Salın beni. Salın beni. İngilizce.
Hello, class. The curriculum demands that you do these vocabulary assignments.
Tamam abi. Tamam hocam. Tamam hocam. Aynı şeyleri tekrarlamasak iyi olacaktı ama.
Why don't you finish them here in class? That way you'll have
Neyse bir yapmaya çalışalım. Belki yaparız ya. Deneyelim bakalım. Mellow.
That's right.
All.
Good show.
Love.
Well done.
Bir dakika. Scramble. Miyav.
Good one.
Evet.
Try again, James.
LOL.
That has to be some sort of slang, yes?
<laughs> LOL yok mu ya?
Keep it up.
Wild. Whale yazdık zaten. Başka ne var ya?
I don't think that's in the dictionary. Good show.
Ha, o var. Evet, borçlu olmak.
That has to be some sort of slang, yes?
Mello. Bu ne lan?
I don't think that's in the dictionary.
<laughs> Yazdığım şeyin ben bile farkında değilim.
I'm afraid that's not English. Try again, James.
Ya of.
I don't think that's in the dictionary.
Başka ne var ki 3 harfli falan? Aklıma hiçbir şey gelmiyor ya. Yok ya, sal. Ben bunu çözeceğim ama. Bir türlü yapamadım ama.
I'm afraid I can't give that a passing grade.
Üzgünüm ama bu şekilde ben geçme notu veremem dedi hoca. Ne istiyorsun söyle.
Excuse me, would you help? I gotta get my friend out of class. He's gotta help me with my homework.
All right, I'll do it.
Tamam tamam.
Thank you.
Ha şey zamana ihtiyacı varmış. Şu alarma basarak şey yap diyor. Tamam. Hadi bakayım bedavadan 15 dolar. Ye. Yangın var, yangın var.
Let us get down on the ground.
Yangın var. Aa, burada içerideymiş şey. Görev. Görev içerideymiş. Yapalım görevi.
Why do we always do this?
Hadi bir yangın zili bitsin artık. Oo, The Candy Kate. Katılalım bu göreve. İşte bana başkan, President Ernest'e oy verin tarzı bir şey. Bu da ineklerin şeyi. Yürü inek.
How original.
Ne kadar orijinal.
Call me a nerd.
Bana bir inek de.
What next? Four eyes?
Siz nesiniz? Sonraki ne?
Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me.
Dört gözlü mü? Benim kemiklerimi falan kırabilirsiniz ama asla kelimelerle bana şey yapamazsınız. Bu ne? Sınıf...
Says class.
Sınıf başkanı. Bu sen misin?
I'm the most suitable candidate I know.
Yeah, so's your mom.
Ha, demek annen de öyle diyordu. <laughs> Hoppa. Şu an acayip tatmin oldum bu arada.
Don't forget to wipe.
Bunu unutma. Bu arada çok tatmin oldum şu anda.
How's the campaign, Ernest?
Artistik yapıyor çünkü.
You'll vote for me, won't you?
Oylama nasıl gidiyor Ernest?
Not a chance.
Bana oy verir misin? Ya hayır, asla vermem. Peki bana para verirsen?
Pay me? Now you're talking.
Para mı?
I always knew I was a born leader.
İşte şimdi konuşuyoruz. İşte ben lider olduğumu biliyordum.
Yeah, but unless you buy everyone's vote, you're never gonna win. Because they are definitely gonna ruin your speech at the debate.
Ama asla kazanamayacaksın bu şekilde.
Unless I had a security manager.
He, benim gizli hayranlarım falan vesairem var. Lütfen lütfen yardım et lütfen.
Oh, security managers, they cost a lot of money.
Bu sana çok fazla paraya mal olacak. Evet evet, param var, sana ödeyebilirim.
Good. I've always been a politician at heart.
İşte benim de her zaman politik bir kalbim vardır. <laughs> Doğru bu arada. Neyse, zaman dolmadan şu Ernest'ın sunum yapacağı odanın üst katına çıkmalıyım.
Shut up.
Kızlar çıkın. Kızlar çıkın. Kızlar çıkın. Yapmam gereken bir iş var. Tamam, Ernest'ı güvende tutmamız gerekiyor. Sunumuna zarar verilmemesi gerekiyor. Yani gelen kişi sayısına bakar mısın Allah aşkına ya? Oho, sniper'ımız oldu.
I won't mince words, my friends.
Hoş geldiniz falan. Ben bunları hiç çevirmeyeceğim.
School needs help.
Ben direkt sapanla milleti tarayacağım.
My help.
İngilizcesi bilenler, çevirmek isteyenler tabii ki de çevirebilir.
How many of you out there
Ama ben sapanımla şunları indirmekle uğraşmak istiyorum.
by society, down by the establishment, brutalized? I feel your pain, my children.
<laughs> Loser falan diyorlar. Ezik diye yakınıyorlar. İnekler kutluyor ama diğerleri hiçbir şekilde şey yapmıyor.
Do not despair. Salvation is here, my friends.
Desteklemiyor.
By choosing me as your leader, we will usher in a new era of education.
Yürü git lan. Öküz yürü git. Öyle kafandan vururum işte.
Abusive gone.
Anam anam anam, o ne? Sahnenin üzerine çıkmak ne?
Lackluster teaching gone.
Manyak mısınız siz?
Physical education gone.
Beden eğitimi gitti. Beden eğitimi dersinin gitmesi de yani.
Model.
Hop, yumurta yedi.
Happening.
Av, neden böyle oluyor?
Money no longer wasted on
Ya elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Yürü git.
My opponent has the police.
That sports are more meaningful for your future.
Ya tamam, beden eğitimi falan gitmesi, beden eğitimi gelmesini desteklemen güzel bir şeydi. Bu kadar uzatmasam mı sunum acaba? Ne sunummuş arkadaşım?
Sports
Şu sahnenin üzerine de çıkmayalım artık, teşekkürler.
cause pain and misery.
Düşüp bir tarafınızı kıracaksınız sonra.
While my opponent may also be more popular, good-looking and muscular, and got the attention of the school bimbos.
Şunu bir al bakayım. Üf, beyninden. Sen de ye bakayım. Oy. Kafası yarıldı.
Just doesn't have what it takes to be president.
Ya tamam yeter. Aa, maskot ne?
Claim represent the masses.
Lan maskot ne? Kafana kafana vururum seni.
Let me tell you, I've been beat up just as much as you.
Maskota bak ya, deliye bak.
It's time for change for the better.
Daha iyisi için çabalama vakti geldi.
Ernest means a vote for
Ernest'e oy verin. Ernest'e oy vermek.
brains over brawn.
Ne diyorsun ya Allah aşkına ya. Var ya, para falan vermese.
Remember, a vote for E means a vote
İyi için oy verin. İyi için oy vermek benim için çok önemli.
Thank you, everyone.
Herkese teşekkürler. İyi geceler. Helal be. 10 dolar Jack'lara, sporculara olan saygımız. 5 eksildi, ineklere saygımız. 5 artmış ama artık süper sapanım var.
Teach lessons or something.
Bu süper sapan ne işimize yarıyor?
You think you could give me a hand?
Ha, yardım isteyeceksin. İste bakalım.
There's this girl, you see, and I want to put some chocolates in her locker.
Ha.
Will you do it?
Orada bir kız var, ona çikolata vermek istiyorum. Sen verir misin dedi. Neden olmasın? Ha, Gloria'nın dolabına çikolata koymamı istedi. Ama yani şurada güvenlik görevlisi varken. Ha, gidiyor. Tamam. Şöyle. Hadi abi. Heh, yapıştır. Seni seviyorum Gloria. Lütfen benim kız arkadaşım ol diye şey yapar artık. İyi, 10 dolar da buradan kazandık. Bir tane daha görev istiyor. Ay kıyamam, ben bu kıza yardım edeyim.
I'm embarrassed to ask, but I want to put chocolate in someone's locker. Will you please?
Bu da çikolata koymam istiyormuş birinin dolabına. Kimin? Trevor'ın. Okey. Yani bedavadan hem görev yapıyoruz hem de para geliyor yani, neden olmasın. Oyunun yüzdesini de arttırıyor bu arada, etkiliyor.
You're a disgrace to the Bullworth crest.
Tamam abi, tamam. Şimdi bir gidersen ben şuraya bir çikolata koyacağım. Şunu da yapalım, sonra oyunu kaydedelim.
Çok güzel. Bir 10 dolar da buradan. Çok iyi. Tamam, başka görev istemeyin, ben gidiyorum yani. Zaten başım belaya girdi. Yeter ya. Yeter yeter, yok kimseye yardım etmeyeceğim, yeter. Yeterince ettiğimi düşünüyorum. Bir o onun dolabına koyduruyor, bir onun dolabına koyduruyor. Yeter ya. Yeter yani. Ben şöyle bir kaçayım. Yakalanmadan gideyim buradan. Şurada bir şey var. İplik var.
What's this?
Hakikaten hostes yani, ne işime yarayacak bilmiyorum ama. Oho, Cadılar Bayramı. Evet, Bully'nin sıradaki bölümü belli oldu. Cadılar Bayramı. Çok iyi. Cadılar Bayramı vakti geldi. Cadılar Bayramı özel görevler falan da var. Onları da yapacağız. Ama önce oyunu bir kaydedelim.
About you.
Selam. Ben de bir selam vereyim sana.
Anything going on? How's it going, buddy?
İyi gidiyormuş dostum dedi. İyi gidiyor dostum dedi.
Costume in your closet. I'm hungry already. I don't like you.
Geri ne yapıyorsun? Geri yatağımda ne işin var geri? Geri amacın ne?
Don't like this.
Geri.
It's your costume, you swine.
Bir dakika. Zoom nasıl alıyoruz? Zoom almayı bilmiyorum.
Locked in an ivory tower with all the
Neyse, üzerine basarak alınıyor herhalde. Neyse. Ben şuradan bir kimya setimi bir kullanayım. Artık koku bombası da yapabiliyorum. Evet, Ernest'ın şeyini de yaptığımız için bakın poster geldi. Afiş geldi.
Costume.
Ya giyeceğim kostümü ama şimdi giymeyeceğim. Salarsan beni oyunu kaydedeceğim. Teşekkür ederim geri. Dead Beach üzerine kaydedelim. Evet, The Candy Kate. Oyunun 5.2'sini tamamlamışız. Güzel. Evet. Bully'nin 5. bölümü bu şekildeydi. Ernest'ı başkan yaptık. Sapanımız gelişti. Kimya dersi 2'yi geçtik. Hala İngilizce'de batıyoruz. Bakalım nasıl devam edecek. Gelecek bölüm Cadılar Bayramı üzerine olacak. Cadılar Bayramı için sabırsızlanıyorum şahsen. Eğlenceli bir bölüm olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Açıklama hakkında kısımdaki sosyal medyalara ulaşabilir. Oralardan videoyu da paylaşabilirsiniz. Bu arada vuramadım lan. Seni vurayım bari. Evet, tam kapanış yapacakken sana bir tane vurayım. Oha, tek yedi bu arada. Evet, sapan etkili. Neyse. <laughs> Açıklama kısmı ve sosyal medya hesaplarından bana ulaşabilirsiniz tavsiye sorularınız için. Videomuzu beğendiyseniz de like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Hay kostümüne ben senin. Neyse, kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.